Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten bil lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Allahümme salli ve sellem ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. El kulub ve davaiha ve afatil abdan. Evet, muhterem abilerimiz, kardeşlerimiz, muhterem dinleyenler, bugünkü dersimiz yine dua üzerine olacak. Bir önceki dersimiz tevekküldü, ondan önceki duaydı. Duanın kısımları ve kabul vesileleri üzerine konuşmuştuk. Bu sefer duanın asliyeti üzerine konuşacağız. Zaten dua bütün ibadetlerin içine aldığından dolayı kapsamı çok büyük, geniş. Dolayısıyla din aslında dinin ibadet kısmı da duanın içerisinde dahil. Bu yönüyle üzerinde aslında ne kadar konuşulsa, düşünülse değer. Bu yönüyle dersimizi bir daha yapacağız. Ama onu tekrar tekrar okuyup, tekrar tekrar dinleyip, üzerinde tefekkür ederek duada derinleşmeye çalışmalıyız. Rabbim nasibi müyesser eylesin. Hakikatıyla, hakkıyla dua etmeyi Rabbim cümlemize nasip müyesser eylesin. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'inu. 23. sözün 4. noktası. İman insanı insan eder. Belki insanı sultan eder. Öyleyse insanın vazife-i asliyesi iman ve duadır. Küfür insanı gayet aciz bir canavar hayvan eder. Yani insan imanla insan olur. İman yoksa yerinde küfür vardır. Küfür de insanı aciz bir canavara, bir hayvana çevirir. İnsanın sultan olması, yeryüzünün, varlık aleminin sultanı olması, Allahu Teala'nın işte eşrefi mahluku olması imanı ve duasıyladır.
Asli vazifesi de budur. Şuradan örnekle anlayacağız. Bu meselenin binler delillerinden çok delili var da yalnız hayvan ve insanın dünyaya gelmelerindeki farkları bu meseleye vazıh bir delildir. Çok açık bir delildir. İnsanın dünyada vazife-i asliyesinin iman olduğunu, dua olduğunu delili hayvanla insanın kıyaslamasından öğreneceğiz şimdi. Ve bir bürhan-ı katidir, kati bir delildir. Evet, insaniyet iman ile insaniyet olduğunu, insan ile hayvanın dünyaya gelişindeki farkları gösterir. Şöyle ki, hayvan, çünkü hayvan dünyaya geldiği vakit adeta başka bir alemde tekemmül etmiş, kamilleşmiş gibi istidadına, kabiliyetine göre mükemmel olarak gelir. Yani gönderilir. Ya 2 saatte ya 2 günde veya 2 ayda bütün şerait-i hayatiyesini ve kainatla olan münasebetini ve kavanini hayatını, hayat kanunlarını öğrenir, meleke sahibi olur, kabiliyet sahibi olur. Yani mesela 2 saatte öğreniyorsa, 2 günde öğreniyorsa bu hayvan kimisi işte 4 ay, 5 ay yaşıyor, işte arı gibi vesaire, sinek gibi. Kimisi efendim 10 yıl, 15 yıl yaşıyor, işte bu sığır, koyun vesaire gibi, kedi, köpek gibi. Bunlar daha uzun ömürlü olanlar var. İşte kargalar 150 yıl yaşıyor vesaire. Ama bir iki saatte öğreneni var, bir iki günde öğreneni var, bir iki haftada öğreneni var. Hakeza demedim, bir iki ayda genel, yani belki en uzun süreni hemen hemen bu vakitte tamamlıyor. O kadar yıl, 15-20 yıl diyelim devam edecek bir hayatın kanunlarını 1-2 ayda öğrenmesi onun için çok kısa. Çok kısa bir sürede öğreniliyor ki yani bu öğretilmiş olarak gönderiliyor zaten demek. 1-2 saatte ne demek ya? Gibisinden. Bütün hayat kanunu. İnsana gelince, bakın şimdi kıyası, insana gelince 20 senede, 20 yılda kazandığı iktidar hayatı, hayat kuvvetini, hayatı kavrama ve yaşama kuvvetini, kudretini, meleke ameliyeyi, yaptığı işlerdeki kabiliyet sahibi olmayı 20 günde serçe ve arı gibi bir hayvan tahsil eder. Yani ona ilham olunur. Demek ki insan, yani bu hayvanlar dediğimiz gibi işte 15 yıl, 20 yıl yaşayanları varsa, kimisi öyle uzun. İnsan da topu topu işte belki bilemedin en uzun yaşayanı 80-100 yıldır ki bunun 20 yılı, yani dörtte biri zaten hayatı öğrenmeye harcanıyor. Demek ki hayvanın vazife-i asliyesi taallümle tekemmül etmek değildir.
İnsan, hayvan dünyada amel ederek, efendim mesela çalışarak bir kabiliyet elde etme gibi bir vazifesi yoktur. Marifet kesbetmekle, ilim öğrenmekle terakki etmek, yükselmek gibi bir vazifesi yoktur. Aczini göstermekle medet istemek, dua etmek, öyle bir vazifesi yok hayvanın. Belki vazifesi istidadına göre, kabiliyetine göre taammüldür, amel etmek. Ubudiyeti fıtriyedir. Fıtri bir kulluk ortaya koyar. İşte denizde yaşayanlar denizdeki hayatlarıyla bir kulluk ortaya koyar. Havada yaşayanlar, uçanlar vesaire ona göre. Karada yaşayanlar ona göre. Her birisi kendi fıtratına uygun, kendisine verilmiş istidat ve kabiliyetlerine göre amel ederek fıtri bir kulluk ortaya koyar. Yani sanini gösterir, sanatkarını, onu sanatlıca yaratan, donanımını koyan Rabbinin bir sanatı olduğu, bir sanat eseri olduğunu gösterir, vazifesini de yapar. İnsan ise dünyaya gelişinde her şeyi öğrenmeye muhtaç ve hayat kanunlarına cahil, hatta 20 senede tamamen şeraiti hayatı öğrenemiyor. Yani hayatının şartlarını tam olarak öğrenemiyor. Belki ahir ömrüne kadar öğrenmeye muhtaçtır insan. Hem gayet aciz ve zayıf bir surette dünyaya gönderilip, öyledir. İşte insan dünyaya geldiği zaman annesi ona sahip çıkmasa ayağa da kalkamaz ki. Mesela diğer hayvanlar hafif bir şeyle bir sağ sol, işte ondan sonra bakıyorsun hemen ayağa kalkıyor, ufak yürümeye başlıyor vesaire. Fakat insan öyle değil. Bir sene, 2 sene boyunca işte annesi ona bakacak, sütünü emzirecek, altına bakacak, temizleyecek vesaire. 2 yıl dile kolay bu yani. 165 günden hesap etseniz işte 500-600 günü aşkın günler boyunca sürekli bakıma muhtaç. Gayet aciz ve zayıf bir surette dünyaya gönderiliyor. 1-2 senede ancak ayağa kalkabilir. 15 senede ancak zarar ve menfaatini fark eder. Hayatı beşeriyenin muavenetiyle, yani toplum hayatının içerisinde onun toplum hayatının yardımıyla, işte okula gitmesiyle, sokaktaki çoluk çocukla, akrabalarıyla, komşularıyla, diğer insanlarla, mahalledekilerin öğretimleriyle ancak menfaatlerini celp ve zararlarından sakınabilir 15 yılda. Buradan anlıyoruz ki insanın vazife-i fıtriyesi taallümle tekemmüldür. Yani o öğrenecek, çalışacak, bir şeyler yapacak, ancak bununla mükemmelliğe ulaşabilir. Dua ile ubudiyettir. Yani sual etmekle, istemekle, yönelmekle, Rabbinden acziyetini, zafiyet, aciz ve zayıf kaldığı yerde Rabbinden talep ederek kulluk yapmak.
Dua ile kulluk etmek. Yani şöyle, kimin merhametiyle ben böyle hakimane, hikmetlice idare olunuyorum? Kimin keremiyle böyle müşfikane terbiye olunuyorum? Nasıl birisinin lütuflarıyla böyle nazeninane besleniyorum ve idare ediliyorum bilmektir. Ya bunu çocukken bilemez insan. Çocukken bilse bilse annesini babasını bilir. Fakat yaş işte 15-20'yi bulduktan sonra artık 15 yaştan sonra sorumluluk başlıyor biliyorsun. Zaten dinen de öyledir. Ondan sonra bu insanın işte düşünüp bu şu yukarıdaki saydığımız soruları kendisine sorması gerekiyor. Ben kimin merhametiyle böyle hakimane idare olunuyorum? Yani annemden bana süt ve gönderen, topraktan meyveyi yiyeceği gönderen, havadan işte havayı teneffüsümü gönderen, suyu gönderen, güneşi başımda döndüren, bütün bunları yapan kim? Kimin keremiyle böyle şefkatlice ben terbiye olunuyorum? Nasıl birisinin lütuflarıyla böyle nazeninane besleniyorum ve idare ediliyorum? Yediğim içtiğim şeyler bedenime faydalı geliyor. Zehirli bir böcek olan arının elinden bal gibi bir tatlı gıda gönderiliyor. Efendim elsiz bir böcek olan ipek böceğinin elinden ipek gibi bir kumaş gönderiliyor. Nasıl oluyor bütün bunlar? Bunları bilmek, idrak etmek, kavramak insanın mükemmelliğe doğru yürümesi demek. Aciz kaldığı noktaları dua ederek Rabbinden talep etmesi. İşte bu noktada bunları bilmesi ve Rabbinden acizliği noktasındaki talepleri onun kulluğu demektir, tekemmülü demektir. Binden ancak birisine eli yetişemediği hacatına dair kadiul hacata lisanı acz ve fakr ile yalvarmaktır. Evet, yani güneş geliyor. Tamam ama bu güneş gelmese ben onu getirebilir miyim? Havayı sürekli teneffüs ediyorum. Bu acaba kesilse ben hava yapabilir miyim? Topraktan meyveler, sebzeler ağaçların elleriyle, fidelerin elleriyle bana gönderiliyor. Fakat onlar olmasa bunları ben kendim başarabilir miyim? İnekten süt, tavuktan yumurta geliyor. Onlar bunu kesseler ben onları zorla bu işe yaptırtabilir miyim? Diyen ve katibeten. Dünya dönüyor, gündüz gece ortaya çıkıyor. Fakat dünya dönmese ben onu döndürebilir miyim? Hayır, asla ve kata. Ama bunların hepsine ihtiyacım var, muhtacım. Bu muhtaç olduğum, ihtiyacım olan şeylerin binde birine bile benim gücüm yetmez. O zaman bütün bunları bana veren kim?
Ve bunların devamını istemek, kadûl hacata, ihtiyaçları kaza eden, yerine getiren ve yerine getirmeye gücü yeten Rabbinden lisan-ı acz, acizliğin ve fakirliğin diliyle yalvarmaktır. Bunu yalvardığı müddetçe insan insan olur. Fıtratına uygun hareket etmiş olur. Ve istemek ve dua etmektir. İşte insanlık da budur yani. Yani aczin ve fakrın cenahlarıyla makamı âlâ-i ubudiyete uçmak. Kulluğun yüce makamına işte bu iki kanatla uçabilirsin. Acizliğin ve fakirliğin cenahlarıyla. Aczini ve fakrını hissedeceksin, bileceksin ve Rabbine teveccüh edeceksin. Az önce konuştuğumuz bir şey de var öyle yani. Hasta olur insan, işte aciz kalır, fark eder, Rabbine yönelir, dua eder. Âli bir makama doğru yükselir. Aç kalır, dua eder, yalvarır, Rabbine yönelir. Ve âli bir makama doğru uçar ve hakeza. Aslında hayatımızın her noktasında bunda her gün biz aciz ve fakiriz. Her gün yemeğe, içmeye muhtacız. Her gün havaya muhtacız. Her an. Her an suya muhtacız yani. Her gün suya muhtacız. Bu muhtaç olduğumuz şeylerin binde birini dahi biz yapamayız. Yapamadığımız hayatımız acizlik ve fakirlikle örülü ve bunlara muhtacız. Bunları gönderen kadûl hacatı bilmek, ona yönelmek, dua etmek, şükür etmek, işte bu da bizim kullukta âli bir makama yükselmemize vesile olacaktır. İnsan insan olacak. Demek ki insan bu aleme ilim ve dua vasıtasıyla tekemmül etmek için gelmiştir. Yani dua etmek de, Rabbine yönelmek de, onu bilmek de, tanımak da ilme bağlıdır. Bilmeye bağlıdır. Bilgiyle insan insan olur. Cahilün la şeyun, yani cahil hiçbir şeydir. Cahillik de başa beladır. Zaten cahil hiçbir şeydir diyor Hazreti Ali radıyallahu anh. Mahiyet ve istidat, kabiliyet itibariyle her şey ilme bağlıdır. Bilmeye. Ve bütün ulumu hakikiyenin esası ve madeni ve nuru ve ruhu marifetullah'tır. Allahu Teala'yı bilmek. Ve onun üstül esası da imanı billah'tır. Onun asıl üst esası ise yani Allah'a imandır. Evet, insan bilir bilir de marifetullah'a eremezse, yani matematik ilmiyle, fen ilmiyle, kimya ilmiyle, fizik ilmiyle, astronomi ilmiyle, astroloji ilmiyle vesaire diğer ilimlerle çok şey bilir de asıl onu marifetullah'a ulaştırmazsa yarım kalmış demek.
Yani gerçek matematiğin ruhu, nuru, fiziğin ruhu, nuru, kimyanın ruhu, nuru, madeni, esası Allahu Teala'yı bilmektir. Yoksa yarımdır. Bir yere kadar gelir, bundan ötesine bir şey demiyorsa ruhsuz, nursuz, esassız kalmış demektir. Çünkü yarına seni ulaştırmıyor. Çünkü ebedi bir aleme seni yönlendirmiyor. İstediğin ve var olmak istediğin, elde etmek istediğin sonsuz bir hayatı, sonsuz bir huzuru sana vermiyor. Onu sana göndermiyor, göstermiyor, öğretmiyor. Marifetullah'a ulaşmayan ilim. Dolayısıyla o ilim fiilükaldir. Ruhsuzdur, nursuzdur. İnsana sadece dünyalık bir şey verir. Arkasını da karanlık gösterdiği için insana biraz geçici bir huzur verse de arkasından zulümat akıtır. Yani karanlıkları insanın içine koyar. Dolayısıyla sıkıntıya boğar. Onun üstül esası da yani Allah'a imandır. İmanı olan bir insan ondan sonra her bilgide marifetullah'a ulaşır. Rabbini bilmede derinleşir. Bildikçe imanı artar, imanı arttıkça bilmek ister. Bu ikisi birbirini tamamlayan şeylerdir. Evet. Rabbim Celle Celaluhu bu ilmin esasıyla, nuruyla, ruhuyla marifetullah'a ulaşmayı, buradan da imanda derinleşmeyi, ilmel yakin, aynel yakin ve hakkel yakin ulaşmayı nasip müyesser eylesin. Yani bu marifetullah zaten bir insanda marifetullah olursa yol yorgunluğu da olmaz. Allahu Teala kulluk etmekten yorulmaz, namazdan yorulmaz, oruçtan yorulmaz, hacdan yorulmaz. Allahu Teala'yı zikretmekten, tesbih çekmekten, Subhanallah demekten, Subhaneke Allah Teala ya Rahman ecirne minennar bi affike ya Rahman demekten ve bunu her gün söylemekten yorulmaz eğer marifetullah olursa. Marifetullah olmazsa yol yorgunluğu dediğimiz ibadet yorgunluğu meydana gelir. Onun için de işte bu ilimlerle onun asıl marifetullah'a ulaşmak hedefimiz olmalı. Evet, insan nihayetsiz acziyle nihayetsiz beliyata, belalara maruz ve hadsiz adanın, düşmanların hücumuna müptela. Ya ne düşmanımız var ki demeyelim. İşte hastalıklar, bin bir çeşit hastalık var. Efendim işte gelen musibetler, depremler, salgın hastalıklar vesaire, hortumlar, bunlarla ayrı hücumlar, belalar ortaya çıkıyor. İşte insanın insana, insandan insana gelen belalar, savaş gibi vesaire falan, düşmanlıklar, hıyanetler gibi.
Hadsiz adalar, bir sürü düşman var yani. O kadar sınırsız, binler, yüzlerce diyebileceğimiz, öyle diyeyim, belaların ve musibetlerin ve düşmanların hücumuna müptela olan bir insan ki öyleyiz. Nihayetsiz fakrıyla aynı zamanda fakiriz. Bununla beraber nihayetsiz de hacatı ihtiyaçlarımız var. Bunlara giriftarız. Ve nihayetsiz metalibe talip olduğumuz şeyler var. Onlara da muhtacız. Bakın şimdi. Vazife-i asli böyle olan bir insanın bir sürü düşmanı var, belalar var, musibetler var. Bunun yanında zayıf, fakir, aciz ve ihtiyaçları var. Böyle bir insanın asli ve fıtri vazifesi imandan sonra duadır. Neden? Çünkü sana seni o düşmanlardan, o belalardan, o musibetlerden koruyacak, kurtaracak olan ancak kudreti sonsuzdur. Senin fakirliğine ve acizliğine rağmen ihtiyaçlarını sana verecek olan ancak kudreti sonsuzdur. Allah'tır Celle Celaluhu. Ve ona da yönelmen işte dua ile olacaktır. Dua ise esası ubudiyettir. Evet, kulluğun esasıdır dua. Bir önce diğer derste dediğimiz gibi yani dua etmek ibadettir. Dua etmek, Rabbe yalvarmak, aciziyle, zaafıyla ona yönelmek ibadettir. İbadetin esasıdır. Nasıl? Bir çocuk eli yetişmediği bir meramını, bir arzusunu elde etmek için ya ağlar ya ister. Yani ya fiili ya kavli lisanı acziyle, acizlik diliyle bir dua eder. Bir insan hemen şunu söyleyeyim, ne kadar acizliğini hissediyorsa o kadar Allah'a yakındır. Evet, kendinde bir şey bulan o kadar Rabbinden uzaklaşmış olur. Ne kadar büyük acizliğe sahipse o kadar Rabbine dua eder ve o kadar Allahu Teala'ya yaklaşmış olur. Ve mesela böyle desek yanlış olmaz. İnsanların en acizi, en zayıfı Hazreti Muhammed'dir Aleyhisselatü Vesselam. Neden? Allah'ın en sevgili kulu odur. Neden? Allahu Teala'ya en çok dua eden odur. Neden? Rabbe en yakın olan odur. Çünkü acziyetin ve fakriyetin nispetinde sen Rabbine yönelirsin ve ona yakın olursun. Maksuduna muvaffak olmak için buna ihtiyacın var. Acziyetini ve zafiyetini tam idrak etmen lazım. Daha önce örnek vermiştik, burada da söyleyelim. Evet, ben acizim. Nasıl acizim? Evet, ben bir buğday tanesi, bir pirinç tanesi yapamayacak kadar acizim. Kimse yapamaz. Bütün insanlar bir araya toplasınlar, bir tane yapamazlar. İşte bu kadar acizim ben. İki, ben bunların yüzlercesine ihtiyacım olduğu halde, bunları yiyerek hayatta kalabileceğim halde bir tane kendimin yapıp da sahip olduğum pirinç tanem yoktur. Bu kadar fakirim ben.
Ey nefsim, bil ben ne kadar fakirim ve acizim deyip nefsimizi ikna etmeliyiz. O iknanın neticesinde de Rabbimize hakkıyla teveccüh edebiliriz. Öyle de insan bütün zihayat alemi içinde nazik, nazenin nazdar bir çocuk hükmündedir. Rahman-ı Rahim'in dergahında ya zaaf, acziyle ağlamak, gözyaşı dökeceksin. İşte Efendimiz diyor ya Aleyhisselatü Vesselam, yaşarmayan gözden Allah'a sığınırım. Gözyaşı çok mübarektir. Ama bu işte acziyetini ve zafiyetini tam idrak edersen layıkıyla gerçek manada ağlayabilirsin. Veya fakir ve ihtiyacıyla dua etmek gerektir. Ta ki makasıdı talip olduğun şeyler sana musahhar olsun veya teshirin veya onların sana gönderilmenin kolaylığının şükrünü eda edesin. Evet, bir vazifemiz o, şükretmek, diğeri sabretmek, talep etmek, istemek ama bir de verilenlerin şükrünün gerekiyor. Yoksa bir sinekten vaveyle eden, bağırıp çağıran ahmak ve haylaz bir çocuk gibi ben kuvvetimle ve kabili tesir olmayan ve bin derece ondan kuvvetli olan acip şeyleri tesir ediyorum. Bunları emrime itaat ettiriyorum ve fikir ve tedbirimle kendime itaat ettiriyorum demek gibi bir ahmaklık olur. Değil mi? Bir yaşında bir çocuk dese ki ben işte annemi babamı kendime itaat ettiriyorum. İşte sütü istediğim için benim gücümle kuvvetimle geliyor. Efendime söyleyeyim ve ben işte altımı değiştiriyorum, yatağımı sallattırıyorum, beşiğimi sallattırıyorum dese nasıl bir küfran-ı nimet olur? Nimete karşı büyük bir nankörlük olur. İnsaniyetin fıtriyet-i asliyesine de zıt olur yani. İnsanın asli fıtratına da zıttır böyle demek ve böyle düşünmek. Nasıl çocuk öyle yapamadığı gibi insan da bu binde birine dahi gücü yetmeyen şeyleri kendi gücüyle, kuvvetiyle katiyen ve katibeten yapamaz. Ey nefsim sen de öylesin deyip Rabbimize layıkıyla teveccüh edip dua etmemiz esastır. Aksi takdirde şiddetli bir azaba kendini müstahak eder insan. Tokat yer hafizan ve yekum. Evet, Rabbim Celle Celaluhu acziyetimizi ve fakriyetimizi layıkıyla idrak edip kendisine samimi ve gönülden yönelmeyi bizlere nasip müyesser eylesin. Yürekten, gönülden dua etmeyi, ilimde derinleşip marifetullah'a ulaşmayı, imanda hakkal yakine ulaşmayı Rabbim bizlere nasip müyesser eylesin. Evet, alimlerimiz, büyüklerimiz, hocalarımız, başımızdaki büyüğümüz dediği gibi yani insan bir saat dua ediyorsan 2 saate çıkar. Neden? Dua zaten aslı ibadettir yani ibadetin aslıdır. Dolayısıyla insan ne kadar dua ederse o kadar ibadet etmiş olur.
Şükrederek, talep ederek, isteyerek, acziyle, zaafıyla Rabbine yönelerek dua etmeli. Çeşidi çoktur. Birisi yani dua eder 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 ama sonunda der ki ya Rabbi sen biliyorsun benim neye muhtaç olduğumu. Bu da işte mesela bir toparlamadır, bir özettir. Ama öncesinde çok dua eder. Yarım saat, bir saat dua eder herkese. Rabbim bu noktada da derinleşmeyi, dua noktasında derinleşmeyi cümlemize nasibi müyesser eylesin. Amin. Ve Rabbun ala kulli şeyin kadir ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin. Selamun aleyküm. Allah'a emanet olun. Selametle kalın.